Anadolu'da bulunan yabancı subayların tutuklanması kararı. Efendiler, yabancıların İstanbul'da saldırıları arttırarak nazır ya da milletvekillerinden bazılarını tutuklamaya başlayabileceklerini kestirip, böyle bir davranışa karşılık olmak üzere Anadolu'da bulunan yabancı subayların tutuklanmasına karar verdim. Bu kararımı ve buna göre tedbir alınmasını yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi günü Ankara, Konya, Sivas ve Erzurum'daki kolordu komutanlarına kişiye özel olarak kapalı telle buyurdum. Belge iki yüz yirmi altı. Efendiler, milletvekillerine yazdığım tele Vasıf, Rauf, Bekir Sami Beylerin birlikte imzaladıkları karşılık geldi. Bu karşılıkta meclis resmi olarak görüşmelere başlayınca günün konusu olan iş dolayısıyla hükümet çekilecektir. O zamana değin durumun esenliği için hükümetin iş başında bırakılması gerekmektedir. Siz bir girişimde bulunmayınız ve karışmayınız. Buyruklarınızı bize bildiriniz. Görüşlerinizin bütün ilgililer katında gereği gibi savunulacağına inanınız denilmekteydi. Belge iki yüz yirmi yedi. Ben ne hükümete ve ne de meclise bir şey yazmamaya karar vermiş ve artık işi sayın milletvekili arkadaşlarımıza bırakmıştım. Belge iki yüz yirmi sekiz. Efendiler, İstanbul'daki kişilerin ne gibi öğütlere uyarak davranışlarını düzenlediklerini belirtmek için şu kısa bilgiyi sunayım. Filan siyasal temsilci çok namuslu, doğru sözlü ve Türk dostu imiş. Bu kişi çok içten ve üzüntülü bir dille demiş ki, eğer Harbiye Nazırı ile Cevat Paşa çekilmesiydiler, Harbiye Nazırlığına el konulacaktı. Ulusal kuvvetlerin gösterdiği suskunluk ve dayanç kimilerini çıldırtıyor. Fakat tez canlılık göstermeyin, ezilirsiniz. Bana inanın. Aşağılama varsa yapanlar utansın. Belki daha delilikler olacaktır. Fakat siz hiç delilik yapmayın. İstanbul'daki kişiler, biz bu sözlerin temiz yürekle söylendiğinden kuşkulanmıyoruz diyorlardı. Belge iki yüz yirmi dokuz. Millet Meclisi'ne başkan seçilmem sakıncalı görülüyor. Efendiler, milletvekilleri İstanbul'da toplanmalarından bir hafta sonra başkanlık kurulu seçimi üzerinde ve dolayısıyla meclis başkanlığı üzerinde görüşmeye başlamışlar. Bir yerde işaret etmiştim ki ben meclis başkanı seçilmeye bazı yararlarından ötürü gerekli bir tedbir saymış ve gereken kişilere görüşümü bildirmiştim. İşte anlattığım gibi bu konu üzerinde görüşülmeye başlandığı günlerde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi ve bir Şubat bin dokuz yüz yirmi günlerinde Rauf Bey'in yolladığı yazılarda bir takım düşüncelerden sonra biz pek büyük sakınca doğuracak olan bu işi ileri sürmekten vazgeçiyoruz denmekte. Belge iki yüz otuz ve özel gizli bir toplantıda yeniden söz konusu oldu. Şeref Bey seçilmenizin yararlarından söz etti.
Seçimde oyların dağılacağı yeniden kesin olarak anlaşıldığından ulusun başında Millet Meclisi'ne gözcü olarak kalmayı öteden beri yeğlediğinizi söyledik ve sizin için alkışlarla içten gösteriler yapıldığını gördük. Genel toplantıda Reşat Hikmet Bey Başkan, Hüseyin Kazım Bey birinci Başkan Vekili ve Hoca Abdülaziz Mecdi Efendi ikinci Başkan Vekili seçildi. Haberi verilmekteydi. Efendiler, benim başkan olmamdan söz eden demek ki yalnız Şeref Bey oluyor. Öteki kişiler başkanlığa seçilmemin niçin söz konusu olduğunu gizli yapıldığı bildirilen bu toplantıda anıştırma yoluyla olsun söylemiyorlar. Sağlam gerekçelere dayanarak benim başkan seçilmemi söz konusu etmeliydiler. Ondan sonra oyların dağılıp dağılmayacağını incelemeliydiler. Yalnız Şeref Bey'in sözleri üzerine genel eğilimin belli olduğu yargısına varmak yerinde bir iş olmayabilirdi. Efendiler, Rauf Bey'in başkanlık konusundaki açıklamasına verdiğim karşılıkta demiştim ki, ileri sürülen sakıncalar önceden enine boyuna düşünülen şeylerdir. Benim başkan olmamı gerektiren nedenler bellidir. Bunlar ulusal kuvvetlerin ulusça kabul edildiğini berkitmek, meclis dağılırsa başkanlıkla ilgili görevleri güvenle yapmak, hayatımızla uyuşmaz bir barış önerisi karşısında ulusal bir savaş yapılırsa maddesel ve tinsel bütün gücünü ulusal savunmaya yöneltmek düşünceleridir. Sözlerinizden savunmayla ilgili bu nedenlerin bugün İstanbul çevresince önemsiz görüldüğü anlaşılıyor. Eğer doğru düşünememek yüzünden ulusal savunmada bugün ya da gelecekte aksaklıklar belirirse sorumluluk yanlışlığı yapanlara düşer. Bu işi benim kişisel düşüncelerle istemediğim yolunda güvence vermeye gereklilik yoktur. Efendiler, Harbiye Nazırı'nın ve Genelkurmay Başkanı'nın zorla düşürüldüğünü biliyoruz. Meclis Başkanlığı'na seçilen rahmetli Reşat Hikmet Bey'in bir uydurma nedenle yabancılarca tutuklandığını öğrenmiştik. İstanbul'da bulunan Temsilciler Kurulu üyelerinin tutuklanmalarının düşünüldüğü Rauf Bey'in yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi günlü teliyle bildiriliyordu. Bu olaylardan ulusal kuvvetlere karşıt davranışlar bulunduğu, meclisin dağıtılabileceği, dolayısıyla ulusal savunmaya girişme zamanının daha da yaklaştığı belli oluyordu. Ama bu gerçeği sezinleyen azdı. Efendiler, Reşat Hikmet Bey'in kurtarılması için de Ankara'dan çalışmak gerekti. Belge iki yüz otuz bir. Rauf Bey'in meclis durumunu anlatan yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi günlüğü kapalı telinde kaygı uyandıracak bazı cümleler vardı. Örneğin, hükümet başlangıçta çekilmeyi düşünmüş ama çekilmemiştir. Meclisin bugünkü durumu bu işi düzeltmeye elverişli değildir. Buradaki milletvekillerinin durumları Maraş çevresindeki olaylarla ilgili olarak halkın gönderdiği telleri genel kurulda okumaya bile elverişli değildir. İtilaf devletlerinden filan falan kişiye ayak uydurmamızı öğütlüyorlar. Toplanacak yerimiz yoktur.
Belge iki yüz otuz iki iki yüz otuz üç. Rauf Bey'e yedi Şubat bin dokuz yüz yirmide yolladığımız bir yazıda şu görüşlerimizi bildirdik. Milletvekilleri İstanbul'daki iç ve dış etkiler altında barışı sağlamak ülküsünü savsaklayarak kulluk, yükselme isteği, kıskançlık, kuruntu gibi etmenlerle bölünmüşlerdir. Arkadaşlarımız çok sayıda milletvekilinden meydana gelecek bir çoğunluk elde edebilmek için kendi düşünce ve inançlarından boyuna bağışta bulunmuşlar ve uysal davranmak gereğiyle hükümet ve bilinen çevreler üzerindeki etkilerini büsbütün yitirmişlerdir. Bu durum düzeni bozmamak kaygısıyla sürdürülürse ulus yararına aykırı isteklere ve türlü türlü tutkulara maşa olmaktan, ulusal işleri baltalayıcı kararlar alınmasını önleyememekten korkulur. Bu duruma karşı tedbir şudur. Azınlık bile olsa ilkelerimize yüzde yüz bağlı arkadaşlardan bir grup meydana getirmekle yetinmek. Bunun sakıncası uysallığın sakıncasından azdır. Hükümeti hiçbir koşula bağlı kalmaksızın düşürmek gerekir. Kesin savaş durumu alınması gerekir. Belge iki yüz otuz dört. Hükümeti düşürmek ve kesin savaş durumu almak gereği. Efendiler, Ali Rıza Paşa hükümeti çekilmemiş. Meclis de başına iş açmaktan sakınarak düşürme yoluna gidememiş ve kimi üyeleri değiştirilmiş olan Ali Rıza Paşa hükümetine güven oyu vermiştir. Ali Rıza Paşa hükümetinin meclis önünde okuduğu bildiriyi bilmem hatırlar mısınız? Bu bildiride Sadrazam Paşa yaptığı en önemli görevi sözlerine başlangıç olarak alıyor. İstanbul hükümeti ile Anadolu arasında haberleşmenin kesilmesine değin varan anlaşmazlığın giderilmesini başardığını, bundan böyle ulusal iradenin yüksek mecliste belireceğini, artık meşrutiyet kurallarına eksiksiz uymaya hiçbir engel düşünmediğini söylüyor. Efendiler, bu sözlerle Temsilciler Kurulu'nun ulusal irade adına iş görmesine ve meşrutiyet kurallarına uygun işlere engel olmasına artık yer olmadığı üstü kapalı olarak anlatılmak isteniyor. Daha dün Millet Meclisi'nin İstanbul'da toplantıda bulunduğu bir sırada ulusal iradeye de uluslararası kurallara da aykırı olarak kendilerinin ve kendileriyle birlikte meclisin ve ulusun nedenli ağır bir saldırıya uğradığını söylemeyi gerekli görmeyen Sadrazam gene Temsilciler Kurulu'nu jurnal ederek yüreğini soğutmaya çalışıyor ve bizim sayın milletvekili arkadaşlarımız da bu sözleri tam bir sessizlikle dinleyebiliyorlar. Hükümet, siyasal topluluklara karşı tarafsızlıktan ayrılmadığını ve ayrılmayacağını belirttikten sonra bugüne değin elde ettiği başarıların değerlendirilmesini meclise bırakıyor. Sadrazam, devlet işlerinin düzeltilmesi gerektiğini söylemekle Osmanlı Devleti'nin her yabancı devlet baskısı karşısında kaldıkça izlediği eski yöntemi yeniden dirilterek dünya kamuoyuna yeni düzeltmelerle girişileceği yolunda söz veriyor.
Yerinde yönetime geniş ölçüde yer vereceğiz. Azınlıkların haklarını güven altına almak için nısbi temsil yöntemini kuracağız. Adalet, maliye, bayındırlık ve güvenlik işlerinde, dahası sivil yönetim işlerinde bile yabancılara yeterince denetleme yetkisi vereceğiz diyerek düşündükleri düzeltmelerin ilkelerini sayıyor. Sadrazam Paşa dış işlerinden söz ederken de ateşkes anlaşması hükümlerinden ayrılmamak hükümetçe gerekli görülmektedir diye söz veriyor. Öte yandan İzmir'e Yunanlıların girişi yüzünden meydana gelen ayaklanmayı sona erdirecek ancak barıştır demekle yetiniyor ve dayancın ve sağgörünün güçlüğü kolaylığa döndüreceğine tam kanısı olduğunu söyleyerek bildirisini bitiriyor. Belge iki yüz otuz beş.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesi ile hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.